Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandır beklediğim bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Doktor Doom'u uyandırıyorum. 200 kopya yapıyorum ve 5.65 atıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle bu videoya beğeni bombardımanı istiyorum. Çünkü benim beklediğim kadar da siz de beklediniz. Çünkü bu Doktor Doom'u çıkarmak için bir sürü kristal açılımı yaptım. Bugün uyandıracağım, taş basacağım, 5.65 atacağım. Şimdi uyandırması mevcut. Öncelikle bir uyandırma nerede? Nerede? Heyecan yaptım. Şu an heyecan yaptım. Evet, buradaymış. Her şeyi bekliyordum. Bu uyandırmaya eşyaları kullan diyelim. Claire mi koyalım? Karadula kullansam mı? Ne yapsam? Ya yok aman, bir de elim değiyormuş. Ya da Juggernaut'a mı kullanayım? Ne yapayım he? Ne diyorsunuz? Ulan yanlışlıkla.
Lan sen neyin peşindesin lan? Ha?
Aman aman, tamam tamam tamam, yanlışlıkla falan basarım falan. En iyisi Doktor Doom'u uyandırayım, rahat edeyim. Vallahi elimiz melimiz değecek var ya, şu an elim kolum dolandı birbirine. Evet, uyandırayım bir, onaylayalım abi. Hayırlı uğurlu olsun, günaydınlar. Bu videoda sadece yükseltme yapıyorum. Çünkü yani dile kolay 11 aydır bu karakteri istiyorum. Gelsin de gelsin, gelsin de gelsin. Seviyeyi yükseltirken şu anda 120 kopya yaptım tabii. Özgünlüğü bastım. Oraları atladım videoda. Uzun uzadıya bir video olsun istemedim oraları. Uyandırdık. Bastık 120 kopya şu anda. Hani seviyeyi yükseltmeye başlayabiliriz. 3031 oldu. 120 kopya <laughs> ama birim bir. Rütbe 1, seviye 1 karakter şu anda. Bir iş yapmaz. 5.65 atmak lazım. 17 seviye. Şu anda tabii ki birden 2'ye atarken katalizör kullanacağım. Ondan sonra rütbe yükseltme cevherlerim var elimde. Evet. 1.25 oldu. Hadi bismillah. Başladık yükseltmeye. Rütbe yükselttik. İkinci rütbe oldu mu kardeş? Evet, ellerini de açıyor. Muhafız bir karakter. Yani medium beden. Kötü bir karakter kendisi. Seviye 6, 35. seviyede yaptık. Hızlı hızlı yükseltiyorum. Yani bu karakter için hakikaten birçok video çektim. Çık daha çıkacak. Doom için açıyorum. Doom için kristal açıyorum. Bilmem vesaire vesaire. Bu arada rütbe 3'te attık. Hızlı hızlı yükseltiyorum. Sadece rütbe yükseltme videosu bu. Ayrıyeten ekstra bir video daha çektim bunun için. Bunu da yükleyeceğim. Siz takipte kalın yeter ki. Rütbe yükseltme mücevherimiz 3'ten 4'e. Ya senin için beklettim. Sana kullanmayıp kime kullanacağım? Bu arada dile kolay 7777. O orana bak sen.
Evet, 4.55'e doğru yol alıyoruz. 4.55'te hayırlı uğurlu olsun. 10.470 oldu. Prestijde zirvenin bir tık altında bir karakter kendisi. Birinci kademe alfa katalizörümüz eksik. Hemen bulduk. Yani bizden kaçar mı? Arenada vardı, süresi bitmeden aldım. Ve rütbe 5 attık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yapıştırıyorum. Profile oturacak. Kesin ve kesin. Bir de 200 kopya yapacağım çünkü bunu. Şu anda seviye 6. Evet. Ve izolarımın da süresi dolmak üzere. İzoları temel olarak alsam, yani rütbe 5'te yükseltirken biraz uzatmak istedim. Çünkü sürekli çok hızlı geçtim. Ne ara rütbe 5 oldu diye söylenenler olabilir. <laughs> Ya hepsini mi alsam, ne yapsam? Yani temeller iş yapmıyor. Kademe 5, 6 yok zaten. 5 alalım. 5'lerin hepsi bir bitsin. Ondan sonra elimde ne var ne yok, normal süresi dolmak üzere olanları mı alırız? Evet, kademe 4'ler de çünkü yükselmiyor. 21 seviye oldu. Daha yaklaşık 44 seviye var. Temeller iş görür mü? Kademe 4'leri de alayım. Bitsin bir. Bitti zaten. 23 tane daha alacağım var. Abi bu ne ya? Yükselmiyor, yükselmiyor. Evet, geçelim hızlı. 26 seviye. Ya ne varsa basayım, böyle olmuyor. Mını mını tını mını gidiyoruz. Max alalım. Ya Dr.DOOM neredesin kardeşim ya? Uzun zamandır bekliyorum seni. Sonunda 5.65 65 konuşamadım bile, bak konuşamadım bile. Evet, 30 31 bas gitsin, ne varsa izoları basıyorum. Bu arada altına da bir yandan bakıyorum. Fakirliğin gözü kör olsun. 2,5 milyon altınımız var. Evet, bastım ha bastım, hepsini bastım çatır çutur. 230 bin altın yedi ya. Vay arkadaş. Neyse, 12.250, 12.480, 50 seviye. Hadi kardeş, bir yükselmedi, bitmiyor bitmiyor arkadaş. Basıyorum basıyorum, ne dummuşsun ne dummuşsun ya. Şimdi dile gelip ya aylardır beni bekliyorsun kardeş, yani biraz da izo bas diye söylüyormuş. Altın 1 milyon gitti bu arada. 61 seviye. Hadi bakalım kaç olacak? 13.730. Evet. 64, 63. Evet. 64. 643. Bastık. Evet, 14.030 oldu. Yükseltelim. Devam.
Evet. İki tane 75'lik iş görür. Ve 65. seviye gördüğünüz gibi oğlum 125 kul cimriliğim tuttu şu anda. <laughs> 65 attık. Sırada özgünlükleri basmak var. Arkadaşlar özgünlükleri de çatır çutur bir bastıktan sonra ondan sonra işimize bakacağız. Seviye yükseltme değil. Nerede bu Dr.DOOM? Ha tamamdır. 5.65 attık bu arada. 120 kopya. Varımızı yoğumuzu basalım bir. Bakalım prestiji kaç olacak? Ya prestiji belli de gerçi açıkçası. Saldırı prestiji. Görünürdeki o prestiji görmek istiyorum. Savaş prestiji var ya. 130 yazdık. 30 tane basalım daha doğrusu. Bir 30 tane basalım ne olacak? 150 kopyada. Onayladım. Ya gözünü seveyim yapma ya. İyi bir şeyler yapıyorum ya. Kabam ambargo uygulayacak hemen. Evet 14.410 oldu. Yani bu ana da sizlerin de şahit olmasını istediğim için böyle bir video çektim. 150, 50 tane daha hepsini basayım ben. Yapıştır. Evet. 49, 50. Tamam. Onayladım. Ya hadi gözünü seveyim ya. 200 kopya yaptık şurada. Bir gözümüz gönlümüz açılacak. Kabamın yaptığı şeye bak. Ağa bağlanırken sorunlar meydana geldi muhtemelen. Çünkü oyun dondu şu anda. Sinir bozukluğu yaşıyoruz. Bir 200 kopya yaptırmadın kabam bize ya. Bak size dedim. Ağa bağlanırken sorunlar meydana geliyor. Neyse sıkıntı değil. Oyun yeni güncellendi ya ondandır. Güncel videolar da atacağız tabii. Şu anda 14.829 oldu. Hayırlı olsun arkadaşlar. Gerçekten zirveye de oturdu. 10.369 prestijimiz de oldu. 5.65 Doom ya bugünleri de gördük ya, helal olsun. 5.65'te attık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gerçekten İnşallah sizlere de çıkar. Çok isteyince derler ya bir şeyi olurmuş. Aha da oldu. Dönüyor şu anda kendi kendine, kendi etrafında. Ve ben çok mutlu oldum şu anda, sevinçliyim gerçekten. Benimle birlikte bu sevinci paylaşmanızı istediğim için bu videoyu paylaşıyorum. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, benimle kalın.